Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar 1. dönem 1. Türk Dili ve Edebiyatı yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı soruları MEB'in hazırlamış olduğu örnek yazılı sorularından derlenmiş sorulardır. Yani bu soruların bir benzeri veya aynısı direkt karşınıza yazılınıza gelebilir. Ona göre dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki isim türlerine parçada geçen birer örnek yazınız deniliyor. Bakalım hemen. Saçları dökülmüştü. Mesela burada istenilen tekil, çoğul, saçları mesela saçlar. Saçları dediğimizde buna çoğul olarak bunu ifade edebiliriz. Sonra cins adı saçı yazabiliriz. Saçları gene cins olacaktır. Gene saçlarını hani bakın somuta da yazabiliriz. Hani tek bir kelimeyi birden fazla ifade yazabiliyoruz. Devam edelim. Olanlar oldukça yazarız. Bizden birer tane istiyor ama yazabildiğimiz kadar yazarız. Yerlerini terk etmekte direnen birkaç telde iyice gümüşlenmişti. Yerler, gene bu da çoğuldur. Terk etmekte direnen birkaç tel. Mesela tel burada tekildir. De iyice gümüşlenmişti. Sol yanağının burnuna yakın bölümünde kıpkırmızı bir ben vardı. Mesela bunu beni tekile söyleyebiliriz. Sonra gene beni somuta söyleyebiliriz. Çünkü beni görebiliyoruz arkadaşlar. Beni söyleyebiliriz. Hepsini büyük harfle yazdık. Onları da büyük harfle yazmış olalım. Sonra çay tarlalarının mesela tarlaları, tarlalarının bu da gene çoğula örnek olacaktır. Sonra ne var burada? Çay var. Çayı ne olarak söyleyebiliriz? Tekil olarak söyleyebiliriz. Sonra cinse söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve somuta da bunu söyleyebiliriz. Çünkü elle tutulabiliyorsa, beş duyu organıyla algılanabiliyorsa somuttu, algılanamıyorsa soyuttu. Yayıldığı gözlerinde acıların tortulaşması, gözlerinde gene çoğula yazabiliriz. Tortulaştığı acıların, mesela acıların gene şey çoğul. Bir su uyuyordu. Ne kaldı geriye? Özel ve soyut. Onları bulalım. Hüzün imbiklerinden mesela hüzün burada gene soyut bir kavramımız olacaktır. Hüzün imbikleri de diyebiliriz. O da bir tamlama olarak söylenebilir. Hüzün imbikleri diyelim hatta. Hüzün imbikleri. Hüzünün imbiği olmaz arkadaşlar. Bu da soyut olarak söylenmiştir. Direkt hüzün dememiz daha doğru olacaktır. Hani diğerini deseniz yine sorun olmaz ama hüzünü demeniz daha doğrudur. Damıtılan Karadeniz'in yeşillikleri sapsarı yağmurlar sonrası. Yeşillikler çoğul, yağmurlar çoğul. Buradaki Karadeniz ise özel ismimiz olacaktır. Karadeniz'i de özel isim olarak söylemiş olalım. İkinci sorumuz. Aşağıdaki dizede kullanılan benzetme sanatının tüm ögelerini dize üzerinde gösteriniz deniliyor. İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler gibi gördüğümüz yerlerde genellikle benzetme sanatı kullanılmıştır diyebiliriz. Sonra açtığımızda bakın sel gibi fenerler, sel, fenerler, sel gibi fenerler. Burada benzeyen nedir? Fenerlerdir. Benzeyen Benzeyen fenerler sele benzemekte. Sel ise kendisine benzetilendir. Kendisine benzetilen. Burada güçlü varlık hangisidir? Tabii ki de seldir. Sel güçlü varlık olduğu için fenerler sele benzetilmiştir arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Sonra benzetme ögemiz açısından neleri söyleyelim? Bir de benzetme edatını söyleyelim. Benzetme edatı da burada nedir? Gibidir. Gibi de benzetme edatı olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Sel kendisine benzetilen, gibi benzetme edatı, fenerler benzeyen olacak. 3. Edebi metinlerin özelliklerinin ikisini yazınız deniliyor. Ne diyebiliriz? İlk olarak sanatsal bir dilin kullanımını söyleyebiliriz arkadaşlar. Sanatsal bir dil kullanımı. Bu sanatsal dil kullanımıyla beraber estetik hazın ön planda tutulduğunu söyleyebiliriz. Estetik haz ön planda tutulur. Yani edebi metinlerde öğreticilik söz konusu değildir. Onun yanında estetik haz söz konusu olacaktır. Yani sanat sanat içindir anlayışı var arkadaşlar. Sanat sanat diye yazılmakta. Bu şekilde söyleyebiliriz. Sonra zengin ve ağır bir dilin olduğunu da söyleyebiliriz. Şöyle zengin ve ağır bir dil kullanılır diyelim. Edebi metinler için. Diyelim ki arkadaşlar metni yazan kişi kişinin okuyucuya bir şey öğretme amacı yok. Bir şey öğretme amacı yoktur. Veya işte onu etkileme amacı yoktur. Hani şey açısından onun fikrini değiştirme amacı yok. Bir şey öğretme veya fikrini değiştirme. Hani o yanlış, bak bu doğru gibi bir amaç yoktur. Sadece amaç burada estetik bir haz oluşturmak olacaktır arkadaşlar. Hatta şu yoktur da şuraya çekelim. Değiştirme yok. Değiştirme amacı yoktur. İşte o şekilde söylemiş olalım. Biraz karışık oldu. Siz düzenleyerek yazarsınız arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen tanımların hangi kavramlara ait olduğunu verilen boşluklara yazınız deniliyor. Bir dilin bir ülke sınırları içindeki farklı yerleşim bölgelerinde ses, şekil, söz dizimi ve anlamca farklılıklaşan konuşma biçimidir. Buna biz ne diyoruz? Ağız diyoruz.
Sakın buraya şive demeyin. Şivenin kullanılma ifadesi günlük hayatta yanlıştır arkadaşlar. Mesela Karadeniz şivesi deniliyor ya. İşte Karadeniz şeyi, şunu bunu, işte Anadolu şivesi, hani şivesi var dersin. Mesela bir kişi Karadeniz ağzıyla konuşuyorsa ona şivesi şöyle dersin. Aslında bu yanlış bir ifadedir. Çünkü o Karadeniz şivesi değil, Karadeniz ağzı olacaktır. İşte uşağım ne yapıyorsun, işte ne yapıyorsun? Mesela bu gibi ifadeler Karadeniz ağzından dolayı oluşmaktadır. Karadeniz şivesi değildir. Bunların tanımını da iyice öğrenin. Sonra diğerine bakalım. Bir dilin yazılı kaynaklarla izlenebilen tarihi gelişimi içinde ayrılmış kollarıdır. Bu kollarına da şive denilmektedir. İşte şivenin tanımı budur arkadaşlar. Yazılı kaynaklarla izlenebilen tarihi gelişim içinde ayrılmış kolları şiveyken bir dilin ülke sınırları içindeki farklı yerleşim bölgene göre değişmesine de ağız denilmektedir arkadaşlar. Bu şekilde söylemiş olalım. İkisi arasındaki farkı da kesinlikle öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu hatırlatmamızın ardından 5. sorumuza devam edebiliriz. Bu parçanın aşağıdaki yapı unsurlarını belirleyerek yazınız deniliyor. Şahıs kadrosu, zaman ve mekan isteniliyor. Okuyalım. Alacakaranlıktı. Mesela buradan direkt zamanı yakalamış olduk. Diyelim ki alacakaranlık zamanıdır. Bu şekilde zamanımızı bulduk. Sık çamların birbirine giren dalları ortalığı büsbütün karartıyordu. Keçi yolunu örten kuru çam yaprakları ıslak, kaygandı. İnce, serin buğulu bir ses içinde yürüyorlardı. Ahmet biraz arkasında kalan babasının kuru çam yaprakları üzerinde kayan çarıklarının çıkardığı sesi duydu. Burada şahıs kadromuzu da görmüş olduk. Ahmet ve onun babası. Burada bizim şahıs kadromuz olmakta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mekanımız için peki ne diyebiliriz? Sık çamların olmuş olduğu, sık çamların olduğu diyelim. Sonra ne diyebiliriz arkadaşlar? Keçi yolunu ortadan kuru yaprakları kayganlı, sisli olduğu ve sisli keçi, bir keçi yolu diyelim. Sisli bir keçi yolu da bizim mekanımız olacaktır. Direkt keçi yolu yazmak yerine onu biraz bu şekilde betimlerseniz, hani burada olduğu gibi ifadeleri kullanırsanız, biraz daha genişletirseniz daha güzel bir anlam ortaya çıkacaktır arkadaşlar.
6. Bu dizelerin nazım birimine, dizilişine göre uyak şemasını yazınız denilmekte. Bakalım. Öncelikle gördüğünüz gibi 4 tane beyitten oluşmakta. Pardon, beyit değil arkadaşlar. 4 dizeden oluşmaktadır. 4 dizeden oluştuğu için nazım birimi açısından ne diyebiliriz? Dörtlük diyebiliriz. 4 dizeden oluştuğu için dörtlük nazım birimimiz olacak. Okuyalım bir. Gümüş bir dumanla kapandı her yer. Yer ve gök bu akşam yayla dumanı. Sürüler, çemenler, sarı çiçekler, beyaz kar, yeşil çam, yayla dumanı. Dizilişine göre uyak şemasını istiyor bizden. Öncelikle uyağını bulacağız tabii ki dizilişini istediği için. Baktığımızda uyak nedir arkadaşlar? Uyak işte tekrar eden seslerdir. Ama bu seslerin görevleri birbirinden farklı olacaktır. Bakalım hemen. Şimdi bakın mesela kapandı her yer çiçekler. Aynı sesler, aynı harfler hangileri? Erler, bakın burada aynı olduklarını söyleyebiliriz. O zaman buradaki uyak şemasını oluşturabilmek için aynı uyaklara ait olanları aynı harflerle ifade edelim. Buraya A dersek buraya da A olacaktır. Sonra aradaki dizelerimize bakalım. Yer ve gök bu akşam yayla dumanı, beyaz kar, yeşil çam, yayla dumanı. Şimdi burada yayla dumanı bizim kafiyemiz olacak mıdır? Uyağımız olacak mıdır? Uyan diğer adı kafiye bildiğiniz gibi. Tabii ki de olmayacaktır arkadaşlar. Çünkü kafiyedeki kuralımız evet sesler, kelimeler tekrar edecekti ama bunlar aynı anlamda kullanılmayacaktı. Burada direkt yayla dumanı aynı kelimeler olduğu için bunlar nedir arkadaşlar? Buradaki yayla dumanı ifadeleri redifimiz olacaktır. Yani soruda redifi bulun da diyebilirdi. Ama bunlar işte bunlar uyak değildir. Bunlar rediftir. Çünkü aynı anlamda kullanılmış gördüğünüz. Yani direkt aynı kelimeler, aynı anlamdalar. Ama onun haricinde bakın şuraya baktığımızda akşam, çam. Mesela buradaki am sesleri ne olacaktır? Bizim kafiyemizi oluşturacaktır diyebiliriz. Bunlar da kafiyedir ve bunlar da kendi aralarında ifade edildiği için bunlara da BB demiş olalım. Ve uyak şemamız AB, AB şeklinde olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Burada unutmamanız gereken ay farklı görevde kullanılmışsa farklı görevde kullanılan tekrar eden sesler nedir? Uyaktır, kafiyedir. Redifimiz nedir? Gene bunlar da tekrar eden seslerdir ama aynı görevde kullanılan tekrar eden seslerdir. Aynı görevde kullanılan tekrar eden seslere de biz redif demekteyiz. Bu ikisinin farkı sorulur. Burada hani uyak yerine bize redifi de sorabilirdi. İkisi de sizin konunuz. O yüzden dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Yedinci sorumuz güzel bir soru. Edebiyat sınavlarınızda karşınıza bu tür sorular gelebilir. Durum hikayesinin yapı, dil ve anlatım özelliklerini dikkate alarak yardımseverlik temalı kısa bir hikaye kesiti yazınız deniliyor. Biz sizler için örnek bir tane hikaye yazdık. Birazdan onu size göstereceğim. Ondan önce durum hikayesi hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi hikaye ikiye ayrılıyor. Durum hikayesi ve olay hikayesi olmak üzere. Durum hikayesinin diğer adı Çehov tarzı hikayeler arkadaşlar. En iyi temsilcisi o olduğu için durum hikayesinin diğer adı Çehov tarzı hikayeler olacaktır. Durum hikayelerinde genellikle bir bitmemişlik söz konusu olacaktır ve anlatılan ifadeler nedir arkadaşlar? Günlük hayattan alınan bir kesittir. Mesela sabah kalktım, pencereye baktım, kar yağdığını gördüm. Mesela bu burada bittiğinde bu bir durum hikayesinin bir kesiti olabilir. Bu şekilde anlatabilirim. Yani olay hikayesi gibi kapsamlı bir çevrede olay etrafında oluşmamakta, günlük hayattan bir kesit bize anlatılmaktadır. Sade bir dil kullanılmıştır diyebiliriz. Bunun yanında yani direkt durum hikayesi dediğimizde aklımıza günlük hayattan bir kesit. Günlük hayattan kesitler aklımıza gelecek. Şimdi de bizim örneğimizi gösterelim. Örneğimiz burada arkadaşlar. Okuyalım öncelikle. Sude, bu karakterimizin adını ben Sude olarak seçtim. Siz istediğiniz ifadeyi isme kullanabilirsiniz. Sude her gün işe gitmek için kullandığı yolda köprü altında yaşayan yaşlı bir kadını fark etmişti. Bakın, günlük hayatından bir kesit. İşe kalkmak için, gitmek için uyanıyor. Sonra köprü altında yaşlı bir kadını görüyor. Herkesin başına gelebilecek bir durum. Kadın gözleri kötü gördüğü için dilenmek yerine geçenlere gülümsemeyi tercih ediyordu. Tamam. Bir gün Sude işe gitmek için aceleyle evden çıkarken cebinde sadece birkaç kuruş bulunduğunu fark etti. Ancak bu durum o gün yaşlı kadına yardım etme isteğini engelleyemedi. Sude kahvaltısını almak için gittiği fırından bir ekmek ve biraz peynir aldı. Kadın Sude'nin yanına yaklaştığını fark edince gülümseyerek başını kaldırdı. Sude elindeki torbayı uzatarak "Bunlar sizin için" dedi nazikçe. Kadın gözlerini şaşkın bir şekilde, burası yarım kalmış. Mesela bu kadar da yarım kalmayacak. Şaşkın bir şekilde açtı. Mesela tamam, burada bitti. Gördüğünüz gibi kadın gözlerini şaşkın bir şekilde açtı. İşte teşekkür eder bir şekilde gözlerini yumdu gibi de devam ettirebilirsiniz. Burada kaldı. Gördüğünüz gibi herhangi bir sonuca varmadı. Sude ondan sonra ne yaptı? İşine yetişebildi mi? Kadın Doyabildi mi? İşte kadın başka eksikleri var mıydı? Eve nasıl döndü? Evine ne yaptı? Evde kimler yaşıyor? Kadın tek başına mı kalıyor? Kocası, eşi var mı? Sude'nin aynı şekilde kocası, eşi, çocukları var mı? Bunları bilmiyoruz. Bu direkt günlük hayatımızdan bir kesitin alınıp hikaye tarzında yazılmasıdır arkadaşlar. Burada da yardımseverlik temasının güzel bir şekilde durum hikayesine uygun olarak ifade edildiğini söyleyebiliriz. Siz de bu tarzda bir hikaye yazarak tam puanı alabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken durum hikayesi için günlük hayattan bir kesitin alınması ve olayın basit bir olay olması ve aynı zamanda benim gibi burada da görmüş olduğunuz gibi olay tam sonuçlanmadan kesilmektedir. Hani herhangi bir sonuca bağlanmamıştır. Bir yarım kalmışlık söz konusu. Yarım kalmışlık nerede vardır? Durum hikayesinde yarım kalmışlıklar vardır arkadaşlar. Bu şekilde örneği de vermiş olalım. Siz de kendinizi deneyebilirsiniz. 8. ve son sorumuza devam edelim. Burada da gene sizden yazmanızla alakalı bir soru tipi isteniliyor. Niçin yazıyoruz sorusunu anlam bütünlüğü olan ve en az 5 cümleden oluşan bir paragraf yazarak cevaplayınız. Yazdığınız paragrafın yazım ve noktalama kurallarına uygunluğu değerlendirilmeye dahil edilecek. Burada sizden bir paragraf yazmanız isteniliyor ve bu paragrafın belli başlı kuralları olacaktır bildiğiniz gibi. Öncelikle ilk kural olarak giriş, gelişme, sonuç şeklinde söyleyebiliriz veya diğer adıyla serim, düğüm, çözüm şeklinde gidecektir. Yani ilk başta girişte bildiğiniz adı üstüne giriş yapacaksınız. İşte niçin yazıyoruz sorusunun cevabını uzmanlar çok uzun yıllar boyunca araştırmıştır gibi düşünebilirsiniz. Veya niçin yazıyoruz diye herkes ömründe bir defa düşünmüştür şeklinde bir giriş cümlesi yapacaksınız. Ne hakkında, paragrafınızın ne hakkında yazılacağına dair bilgileri burada yüzeysel olarak vereceksiniz. Sonra bu bilgileri gelişmeye açacaksınız, geliştireceksiniz, altını dolduracaksınız, örnekler vereceksiniz, edeceksiniz. En sonunda da sonuç cümlesi yazarak işte bir sonuca bağlanacak arkadaşlar. Hani bu kadar basit aslında. Zaten direkt kelimeler bize anlatıyor. Bir sonuca burada bağlanılacaktır. Hani genel anlatmış olduğunuz her şeyi özetleyerek sonuç cümlesi oluşturarak paragrafınızı bitireceksiniz. Paragrafın olmazsa olmazları bunlardır diyebiliriz. Hani paragraftan ziyade aslında bunu bir kompozisyon olarak düşünün ve kompozisyonda bunlar olmazsa olmazdır arkadaşlar. Bu sorumuzda da sizler için bir örnek oluşturduk arkadaşlar. Hemen bakalım, önce örneğimizi inceleyelim. Niçin yazmalıyız sorusuna verilecek cevap bireysel ve toplumsal açıdan önemlidir. Bakın ne hakkında yazdığımızı belli ediyoruz aslında. Konumuz ne? Niçin yazıyoruz sorusunun anlam bütünlüğünü sağlayan bir paragraf. Konumuz yani niçin yazıyoruz. Niçin yazmalıyız sorusuna verilecek cevap diyerek aslında ne hakkında yazdığımızı okuyucuya belli ediyor.
Bireysel ve toplumsal açıdan önemlidir. Sonra örnekler veriyoruz. Yani bu konuyu biraz daha açıyoruz. Neden önemli? Konulardan bahsediyoruz. Sonra yazmak, duygu ve düşüncelerimizi ifade etmenin, iletişim kurmanın ve başkalarına ulaşmanın bir yolu olarak önem taşır. Burada yazmanın anlamından bahsediyoruz, öneminden bahsediyoruz. Bu şekilde bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. Sonra yazarak karmaşık fikirlerimizi düzenler. Yazmanın bize faydalarını söylüyoruz. Çünkü konumuz zaten niçin yazmalıyızdı. Yazarak karmaşık fikirlerimizi düzenler, onları daha anlaşılır ve paylaşılabilir hale getiririz. Örneklerimizi verdik, açıkladık bunları. Hani tam örnek vermesek de açıklamış oluyoruz. Yargıları belli ediyoruz. Ayrıca mesela ayrıca gibi, ve gibi, ama gibi, fakat, çünkü gibi bağlaçları da kullanmanız önemli. Ayrıca yazmak bize kendimizi ifade etme özgürlüğü sağlar. Diğer bir yargı fayda. Duygusal anlamda rahatlama hissi verir. Diğer bir faydamız. Toplumsal açıdan bakıldığında ise bu sefer bakın bireyi incelemiştik. Bu sefer de toplumu inceliyoruz. Burada zaten bireysel ve toplumsal açıdan önemlidir dedik. Bireyle giriş yaptık. Toplumsalla bitirişi yapacağız. Toplumsal açıdan bakıldığında ise yazmak bilgi ve deneyimlerimizi gelecek nesillere aktarma, kültürel mirası koruma ve toplumsal gelişmeye katkı sağlama imkanı sağlar şeklinde de kapanışı yapmış oluyoruz arkadaşlar. İlk başına bireysel ve toplumsal açıdan önemlidir dedik. Bireysel açıkladık, toplumsal açıkladık. Bu şekilde ifade etmiş olduk. Bir de sonuç cümlesini şöyle ekleyebiliriz. Son olarak şunu diyebiliriz. İnsanlar, insanlık diyelim. İnsanlık bireysel ve toplumsal açılardan dolayı yüzyıllar boyunca, yüzyıllar veya bin yıllar da diyebilirsiniz. 100.000 yıllar boyunca da diyebilirsiniz veya milyon yıllar boyunca da diyebilirsiniz. O çok önemli değil. Yüzyıllar boyunca yazma ihtiyacı duymuşlardır. İhtiyacı duymuşlardır diyerek bir sonuç cümlesi de yazmış oluyoruz. İşte bunda son olarak diyerek işte özetlemek gerekirse şeklinde ifadeleri kullanabilirsiniz. Bu son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuzda videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Daha fazla örnek çözmek istiyorsanız yazılıyım.net adresimize giriş yapabilirsiniz. Direkt üyeliksiz, hani direkt soruları indirerek, çözerek sınavımıza daha çok hazırlanabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Umarım hak ettiğiniz notu alırsınız.